Biliyorum sonradan elendiğimde, ilk elendiğimde izlemiştim. İnci Semih'lere gitmiş, işte beni yalnız bıraktılar gibi bir konuşma yapmış. Çok detayına girmeyeceğim. Onunla ilgili bak onu kullan.
İnternette paylaştığın sayfalarında
İnci bir dakika dinleyelim.
Bir dakika, başka bir şey söylemek istiyorum.
biliyorum.
Burada ben seni üzmek için ya da sana sataşmak için söylemiyorum. Şu anlamda seni anlayabiliyorum. Sen diyorsun ya yalnız bırakılmıştım. 3 günlük kız için beni sattılar demiştin. Ben bununla ilgili gerçekten bir çaba içerisine girmedim. Hani söylüyorsun ya işte Tuncay'la koltukta oturdun, onu sohbetlere zorladın bir şey.
Ben hepsini sonradan izledim Pınar.
Bak şöyle bir şey söyleyeceğim sana.
Eklemeden konuş.
Tam istediğini söyleyebilirsin. Ben sadece kendi hissiyatımla sana samimice bir şey söyleyeceğim. Samimiyetime inanmaya da bilirsin. Senin yalnızlaştırıldığını ben düşünmemiştim. Çünkü senin yerinde değildim. Bunu anlayamazdım. Seni yalnızlaştırması için Tuncay'a özellikle bir şey de yapmadım. O anlamda Tuncay'ın seni yalnız bıraktığını fark ediyorum. Çünkü Serkan da bundan şikayetçi oldu ve ben de içeride aynı şeyi yaşadım. Ve Buket de zamanında bunu hissetmişti Meral'le Tuncay yakınlaşınca, arkadaşça veya başka şekilde. Yani sanırım Tuncay bir başkası gelince diğerini biraz dışlayan biri. Belki de o yüzden sen öyle durumlar içerisine girdin.
İnci kısa yorum alacağım. Cevap ver diğer VTR'ye.
Ya böyle olabilir.
Beni anlamasına sevindim.
Bu benim bakış açım.
Ben hala o yalnızlığımın suçunu Pınar'a yüklüyorum. Çünkü izledik, daha sonra da izledim ben. Sen bayağı bir uğraştın bununla ilgili ama şu anda da ben o günlerde ne yaşadıysam sen bence 100 katını yaşadın.
Uğraş verme.
Bu hatalarını görmene de gerçekten şu anda seviniyorum.
Peki.
Hata olarak görmüyorum. Ben bir yorum yapıyorum sadece. Çünkü gerçekten kasten İnci için ben bir şey yapmadım orada zarar vermek adına.
Peki şimdi kişisel konuşmalardan ziyade Pınar'ın elenmesine dair elbette ki.
Aynen aynen. Ama hani yaşadığım için.
Ben bir şey eklemeyebilir miyim?
Hepiniz peki Türkan Hanım.
Yalnız Pınar Hanım, İnci Hanım'ı göndermek için el